Kastamonu Beyaz Haber'den mutlu günler sevgili izleyiciler. Bugün farklı bir konuyla farklı bir mekanda karşınızdayız. Cumartesi günü kurulan Çarşamba Pazarı'nda fiyatlar nasıl, e, müşteriler hallerinden memnun mu, satıcılar hallerinden memnun mu? Gelin hep beraber öğrenelim.
Fiyatlar e, şöyle, fiyatlar fazla etkilenmedi aslında. Yani geçen seneye bakarak fiyatlar normal.
Evet.
Ama e, ihracat fazla olduğu için fiyatlar etkileniyor yani.
Düşüş artış nasıl oldu?
Düşüş artış konusunda ya düşüş artış yok.
Yok, hiçbir şekilde yok.
Yok, yok, hayır.
Ya diğer pazarcılara soruyoruz. E, kimse alışveriş yapmadığından dolayı elimizde mallar kalmasın diye e, bayağı bir indirim yapıyoruz diyorlar. Sizde de var mı öyle bir durum?
Ya o bizde de var. Yani e, mal alış fiyatları geçen seneye göre normal. Ama ekonomik <laughs> ekonomik durumdan ötürü kimsede alım gücü kalmadığından yani satışlar düşük.
Evet.
Normalde alış fiyatları geçen seneye göre normal yani aynı fiyatlarda.
Yani siz de bu durumdan müzdaripsiniz, etkilendiniz.
Yani.
Bence artmadı. Normal, her zamanki gibi.
Yani etkilemedi yani hiçbir şekilde fiyatları.
Ya etkilemiştir. Etkilememesi mümkün değil çünkü her şey etkilendiği için pazardakini de fark edemiyorsun.
Evet.
Etkilenmemesi mümkün değil zaten.
Yani siz yalnız bundan şikayetçi değilsiniz. Pazar fiyatlarından kesinlikle.
Ben pazarı her zaman çok severim. Fiyatlarından da şikayetçi değilim. Çünkü onlar üretiyor, hak ediyor onlar. Onun için onlara verilen paraya hiç acımam.
Yani fiyatlar hiçbir şekilde müzdarip bir e, artışta da değil, düşüşte de değil. Normal rutin gidiyor yani hayat.
Rutin gittiğini söyleyemem. Hayat çok pahalandı. Her şey de pahalandı. Onun için ben pazarı ayrı tutamam.
Evet.
E manav pahalandıysa, bakkal pahalandıysa pazar da pahalanacak. Bu normal.
Müşteri olarak normal biliyorsunuz, sıkıntı yok.
Tabii normal.
Abi pazarcı mıyız?
Evet.
E, ne satıyoruz?
Ee, ne ararsan var. Arkadaşımız toptancıdır.
Evet.
Ee, domates, salatalık, biber, patlıcan, kavun, karpuz. Bunları satar. Kışında balık satar arkadaşımız.
Evet.
Kastamonu'nun sayılan esnaflarındandır. Polat Alemdar.
Peki e, pandemiden dolayı işlerin işleyişi nasıl abi? Duraksadı mı?
Arkadaşın yanında dört tane ar- e, işçi vardı. Şu anda bir tane işçisi var.
Evet.
Diğerlerine izin verdi.
İşleri duraksadı yani.
Yani.
Peki fiyatlarda artış oldu mu abi veya düşüş oldu mu?
Fiyatlarda düşüş var. Arkadaş geçen e, üç ton domates çöpe attı. E, iki ton biberi kızardı çöpe attı. Fiyatlar da durgun.
Şimdi pazar fiyatları e, şu anda köylü vatandaşın yani e, ürünü yani dışarıdan gelme gibi olmuyor. Şu anda domates dört milyon memnunuyuz. Salatalık beş milyon yerli memnunuyuz. Pırasa üç milyon memnunuyuz.
Yani e, ne de olsa doğal. Doğal şeyden vazgeçmeyeceksin. Yani şu anda memnunuyuz pazardan.
Fiyattan memnunuz.
Evet, memnunuyuz.
Biz yetiştiriciyiz abi köyde.
Evet.
İşte yetiştirmesi çok zora bindi. Kuyudan şeyden suluyoruz motoruna. Bir de domuz dağ şeyi kanıktı köyümüze. Yetiştirmesi zor, fasulyenin artması filan hep ondan dolayı yani. Hani e, pazar onun için kıt olduğu için depse biraz fiyatlı gidiyor ama yok, bulamıyor vatandaş. Bulamayınca adı olduğu için fiyat farkı koyuyor yani.
Peki abi alışverişte memnun musunuz? Pandemiden dolayı alışverişler duraksadı mı yoksa rutin devam ediyor mu?
E, canlı eskisi gibi canlılık yok yani pazarda. Eskisi gibi yani.
Fiyatlara yansıdı mı peki bu düşüş olarak veya artış olarak?
E, fiyatları abi e, ne gibi yani anlayamadım da.
Ee, satış olmadığından dolayı fiyatları yükselttiniz veya düşürdünüz mü?
Abi zaten e, bulunmayan şeyi fiyatına bakan yok, alıyorlar yani şimdi yani. Ondan mesela memnun kalıyor da mesela ben bugün bir kilo fasulye götüremedim. Köylüyün dağ şeyi kanıktı yani köylere. Şey yapamıyor, yetiştiremiyor.
Genel olarak satışlardan memnun değilsiniz.
Evet. He.
Meyvelerin az olmasından fiyatlar gayri ihtiyarı biraz fazla.
Evet.
Meyve, sebze normal, sebze normal ama meyve biraz fazla. Başka da pazardan köylü emeğinin karşılığını alacak. Bu olmazsa olmaz. Köylünün emeği çok.
Evet.
Ama, ama şimdi itirazımız yok yani. Oldu.
Abi genel olarak pazarların e, ücret bakımından, fiyatından memnun musunuz değil misiniz?
Ya memnun değil. Şimdi her şey ucuz. Kazanmıyor. Bir poşet iki yüz elli kuruş. Bir adam seksen lira yüz liraya çalışıyor. Ne satacaksın, ne alacaksın, ne vereceksin. İçiye. Dört tane adam çalışıyor. dört milyon lira, yüz milyon lira masrafı olur, beş yüz milyon lira. Zaten kazancı ne? Şurada beş yüz lira satacak da beş milyon para kazanacak.
Peki e, pandemiden dolayı fiyatlar arttı mı yükseldi mi abi?
Düştü. Onu, evet, onu demek istiyorum zaten işte.
Tamamen düştü diyorsunuz.
Her şey bedava ya. Biber üç lira. yedi milyonluk biber. Şu domates dört, dört lira beş lira olması lazım. iki lira. iki lira şu domates. Bedava bu.
Gösterirsin.
Yani şu domates bedava. iki lira hala bağlı diyorlar yani. iki lira kaç para ya?
Evet.
Yani şeye gidiyorsun bir, bir buçuk veriyorsun yani. En, her şey ucuz yani. Bir bağlı olarak hiçbir şey yok. Yani billahi Kastamonu'da yani her şey ucuz yani.
Anladım abi.
Ha.
Ekstra söylemek istediğiniz,
Yani esre delirmiş bir şey yok yani. Yani millet biraz destek çıksın yani. Halk biraz destek çıksın yani. Şöylemiş böylemiş demesin yani. Biraz esnafın gönlüne göre gitsin.
inanılmaz derecede pandemiden sonra e, satışlar da azaldı sanırsam.
Hem azaldı hem her şey ucuz. Bak şu biber yedi milyon lira. üç liraya satıyor adam biberi.
Evet.
Sen bunu toplamadın kilosunu. beş mesela bir kilo ben toplamam. beş milyon bir kilo toplamam. Adam üç milyon biber satıyor.
Haklısın abi.
Ya. iki milyon lira şu domates. Yazık şu domates iki milyon liraya.
İki ton koysan iki bin lira nakliyesi var bunun. iki milyar lira. Yok. Halka çalışıyor, halka hala yok diyor. Zayıf bağlıymış, şuymuş, buymuş. Hala daha şey diyor yani. Allah daha nasıl vurması yani bize yani.
Anladım.
Değil mi?
Evet.
Bak Allah'ın adına. Bu. Diyecek bir şey yok başka.
Bugünlerde bazı sebzeler düşük, bazıları yüksek işte. Normal bir satış oluyor.
Evet.
Pazar iyi sayılır, fena da değil.
Cep yakan bir ürünümüz var mı bu hafta için?
Cep yakan ürünlerimiz şu anda fasulye var.
Evet.
Fasulye tam şimdi sebzenin yetişme zamanı. Aslında ucuz olması lazım ama fasulye pahalı. Başka da soğan, patates çok güzel. Onların fiyatları güzel. Üzüm pahalı. O da bizim buralarda yetişmediğinden o da normal sayılır.
Peki e, pandemiden sonra fiyatlar hiç etkilediğini düşünüyor musunuz bu ürünlerin?
Ne, ne zaman? Ne zamandan sonra?
Koronavirüsünden sonra.
Kore'den sonra bugünlerde normal. İlk önce fiyatlar e, yüksekti.
Evet.
E, şimdi güzel, iyi, normal.
Ya pazara çıkmıyor millet. Korkuyor. Yani virüs kaparız diye adamlar pazara çıkmıyor. Çıkmadığından da yani alıcı yok. Mallar duruyor.
Evet.
Yani mallar durunca bu malların sermayesi nereden çıkacak? Çöpe gidecek. E, ne olacak? Otomatikman bize girecek.
Peki e, o çöpe gitmemesi için fiyatları düşürdüğünüz oluyor mu?
E, düşürdük işte, her şey ucuz. Yani üzümler dört lira, üç lira. Yani bundan aşağısı zaten toptan aldığımız paraları veriyoruz biz. E yine kimse yok pazarda, yine kimse yok.
Yani siz bu durumdan bayağı şikayetçisiniz.
Ya tabii tabii, aynen öyle.
Evet efendim, bugün Kastamonu'da e, cumartesi kurulan çarşamba pazarında fiyatları öğrendik. Kimine göre fiyatlar çok uygun, kimine göre fiyatlar birazcık arttı, birazcık düştü diyenler var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Esenle kalın, Allah'a emanet olun.